Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte nasıl dans eden zırh askılık yapılır onu göstereceğim. Delim, demir golem halini yapamam. Yani çok zor. Şimdi zırh askısı çıktı başımıza. Şimdi onu nasıl yapılır onu göstereceğim. Anam dursana. Yerden bir tane toprak alın. Bir tane toprak alın. Tamam, ondan sonra onu bir tane küçük şey diye çıkartın. Tamam, ondan sonra gelin buraya. Buradan zırh askılığı alın. Zırh askılığı nerede? Ha, burada. Buna kost şey zırh giydirebilirsiniz. Ben giydireceğim. İstersen giydirmeyebilirsiniz de. Bakır zırh giydireceğim yani daha iyi. Tamam arkadaşlar, bunları giydirdikten sonra ee, bir tane neredeydi? Redstone meşalesi alın. Tamam, olsa bir tane kızıltaş redstone tozu alın yani. Ondan sonra bir tane redstone karşılaştırıcı alın. Şu da olabilir ama redstone karşılaştırıcı da hatırladığıma göre. Tamam arkadaşlar, ama bundan bize zırhlı halini yapacağım ben. İki tane olması daha iyi olur. Bunları böyle koyun. Askısı almam tekrar. Zırh askısı. Alamıyorum, tek sorunu. Neyse, zırh askısı. Bir tane daha koyacağım. Onu şu silip tekrar yapmam lazım. Hı. Bir tane kostümle bir tane kostümsüz yaptım. Tamam arkadaşlar, sonra buraya bir tane şeyden koyun. Redstone tozu koyun ikisinin arasına. Ondan sonra arkadaşlar tam şuralarını, yok, tam ortasına şey koyun, bundan koyun. Tamam, o zaman bir de şu arkalarına koyun. Tekrar böyle yapın. Ve bakın arkadaşlar, size tekrardan göstereyim. Tekrar göstereyim, belki anlamamışsınızdır. Çim blok koyun. Bir tane zırh askısı koyun. Tekrar bir blok yanına tekrar zırh askısı koyun. Buraya redstone koyun. Ondan sonra bundan, bundan ve bundan koyun. Ama şöyle yapmanız gerekiyor. Hı. Ondan sonra arkadaşlar olduğumuz yerden, tam olduğumuz yerden şey koyun. Redstone karşılaştırıcı koyun. Ondan sonra bir de arka tarafına koyun böyle şekilde. Redstone tozu koyun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.